Arkadaşlar selam. Bordo uygulaması yapıyoruz. Sıvı bakır. Bu bir mantar ilacıdır. Hem de dona karşı korur. Zeytinlerimize, bademe, cevize, incire. Hazırlanışı bu şekilde. Biraz karıştırıyoruz partiküller erisin diye. Diğer kullandığımız materyalde e, organik silikon. O da daha e, daldaki ve yapraktaki tutulumunu sağlıyor. Bakırımızı dökmüyor çok fazla. Görüldüğü üzere bayağı bir karıştırıyoruz erisin diye. Uygulandıktan sonra mesela şu şekilde. Gördüğünüz üzere lacivert bir renk bırakıyor ağaçta. Yapışıyor ağaca. Dona karşı, soğuğa karşı, mantara karşı koruyor.